Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft'ta e, hayatta kaç gün kalabilirim onu deneyeceğim. Ama videoya geçmeden önce kanala abone olmayı, abone ol butonunun yanında çıkan zil işaretine tıklayarak bildirimleri açmayı, yorum yazmayı ve videolarıma like atmayı unutmayın. Şimdi e, yaratıcı moddayım ben. Hemen şuradan geçelim hayatta kalma moduna. Evet, açıldı. Hayatta kalma. Geçtik. Ayarlar, oyuna devam diyelim. Evet, hayatta kalma modundayız şu anda. Doğru ya, uçamıyorduk. <laughs> Uçmaya alışmışım. Ana, merdiven falan alsaydık ya yanımıza. Keşke merdiven alsaydık yanımıza. Durun o zaman, e, hatta merdiven almayalım aynen. Bu sadece bloklarla yaşamaya çalışacağım. Elimde sadece görüyorsunuz bloklar var. Bu da amma zor kırılıyormuş bari. Tamam, o zaman şuraya e, koruma yapalım. Canavarlar gelince bizi öldürmesin diye. Heh. Evet, korumayı yapıyoruz. Bir tarafını elmastan da yapabiliriz korumanın aslında. Güzel olur. Biraz yüksek yapalım da korumayı. Gerçi ben burada kalmak istemiyorum. Ee, başka bir evim var. Orada kalacağım. Ah. Kırılmıyor, neyse. Ee, dün yaptığım eve gideceğim ben. Hatta dün yaptığıma mı gitsem? Yok arkadaşlar, yeni bir ev yapacağım. Şuradan heh, koyduk kuvars bloğunu. Böyle böyle gidiyoruz. Bakalım nasıl olaylar bekliyor bizi. Canımız şu anda full, hiçbir yaratık saldırısına uğramadım.
Ah, yanlış yapmışım. Şuraya paralel çapraz gitti. Bunu kırmak da uzun sürüyor ya. Heh, sonunda kırdık. Şimdi at, at da buraya. Teker teker koyalım. Kaç gün kalabileceğiz acaba? Yorumlara yazın. Maksimum kaç gün kalabiliriz sence? Sizce? Evi de aslında gereksiz büyütmeye gerek yok. Ya büyütmeye gerek yok aslında. Tek tek kişilik olacağı için böyle saray gibi, şato gibi yapmaya gerek yok. Hadi. Allah Allah, koyamadım. Ya böyle uçmadan da ev yapmayı ilk kez deniyorum. Hep uçak gibi uçuyordum ya. Hiç uçmadan ev yap yaptığım yok. Öbür videolardan da hatırlıyorsunuzdur. Maksimum bence çok yaşamam. Alışkın değilim çünkü. De gördüğüm kadarıyla çok da yapılacak şey yok yani hayatta kalma modunda. Çok da zor değil. Şu bloğu kıralım. Sonra öbürüne geçelim. Öbür bloğu. Ah, heh. Hep bu mavi bloğu kullanıyorum ben de. Gına geldi artık bu mavi bloktan. Neyse, şimdi hayatta kalma modundan çıkıp öbür moda girip bu öbür bloklardan birini alamayız. Heh. Şimdi geldik.
Birinci katı çıktık. İkinci katı da çıktık. Şu an e, üçüncü kattayız. Üçüncü katı çıkıyoruz. Bakalım. Ev dayanıklı olacak mı acaba? Bir de e, tekrar ayarlara girelim. Hmm, her gün her gün gündüz yapmıştım ben. Hileleri etkinleştir. Her, her zaman gündüz. Açık mı? Yok, kapı. Gün ışığı döngüsü. Evet, yapsın. Tamam. Ee, oyuna devam et diyoruz. Tamam, oldu. Her zaman gündüz modu kapalıymış zaten. Heh, tamam. Şimdi kapı falan da yapamam ama. Neyse, öyle kalsın. Bakalım envanterimize. Ee, neler varmış. Hiç, neredeyse hiçbir şey yok ya. Kurutulmuş varik. Vay, tamam. Şuraya sandığımızda kaplumbağa ustasının oku var. Elmas miğfer, tamam giy elmas, elmas miğferi. Giysek giyemiyor muyuz ya? Üf. Giyemiyoruz, evet. Ya, ya giyebiliyoruz da ki, yani ne giyebiliyoruz da, ah konuşamadım. Giyebilme özelliği vardır ama yani ben daha bilmiyorumdur. Tavanını böyle bundan yapmak istiyorum. Aydınlık olsun. Evin içi biraz dar oldu, biraz. Tavanı alçak oldu ama olsun. Heh, şu kamerayla heh, yaptık, ayarladık. Heh. Evet, tavanını ışıktan yapıyorum ya evin. Düşünebiliyor musunuz? Neyse, birazını kırayım bari ışığın da.
Işığın birazını kıralım ki çok aydınlık olunca da insanın e, içi daralıyor ya. Heh. İnsanın içi daraldığı için de yani biraz durduruyorum videoyu, evi yap evin yapımına devam edeceğim. Evet arkadaşlar, e, evin üstünü falan tamamladım. Şu an akşam oluyor. Bayağı tehlikeli. Bayağı tehlikeli. Şu an akşam olduğu için ya zombiler falan da gelebilir. Dışarı çıkıyorum. Çok tehlikeli bir şey yapıyorum aslında. Yok ya. Tamam. Aa, hala gündüzmüş. Anladım. Ah, biraz canım gitti ya. Üf. Canım gitti abicim. Lan boğulmuş var. Boğulmuş var. Boğulmuş var. Ah, olamaz. Boğulmuş var lan. Hah, suyun üstüne çıkamıyor Allah'tan. Uf be. Ödüm ya ko öyle bir heyecanlandım ki. Boğulmuş olduğunu hesap edemedim suda. Heh, çıkalım da buradan nasıl çıkacağım ben? Allah Allah. Heh, şuradan çıkabiliriz. Suda boğulmuş olduğunu tamamen unutmuşum ya. Niye sürekli zıplıyorsun diyebilirsiniz. Çünkü ee, şey nedir onun adı? Şu blokları koymak için zıplıyorum. Neyse, bloklar biterse bitsin. Bir şey olmaz zaten. Evet, gece oluyor. Gece oluyor. Gece oluyor abicim. Aa, hemen evime dönmem lazım benim.
Hemen evime dönmem lazım ya. Yalnız bayağı güzel bir şekil olmuş tavanda. Ah. Keşke yatağım falan olsaydı. Neyse şurayı kapatayım da bir envantere bakayım. Yatağım falan yok mu ya? Allah Allah. Değişik. Deri. Nasıl yeniliyordu ya bu? Heh. Tamam. Yemeği öğrendim. Anladım şimdi. Ee, ne gerekliydi ya? Yatak yapmak için. Yün gerekliydi. Tamam. Bu yün mü? Yok, kemik tozu. Kemik tozu bende ne arıyor ya? Tüy var. E. Sandıktakiler de çok gereksiz şeyler. Sığır, çiğ sığır eti var. Yiyelim biraz bari. Ha. Tamam. Neyse. Ya kılıç mılıç bir şey bıraksaydım ya keşke. Uf ya. Bari kılıç falan bir şey olsaydı sandıkta. Ben bu okla ne yapayım? Canavarları sadece şöyle vurabilirim. Aa, zombi zombi zombi. Abicim zombi. Zombi gel. Sessiz olmamız lazım. Bir an panik, paniğe kapıldım. Evin etrafında mı hala? Bakalım. Bu ne ya? Öyle rastgele bir şey koydum panik deyince de. Evet, evin etrafında hala. Hala evin etrafında. Ben videoyu biraz duraklatayım. Sabah olunca geri dönerim. Sabah olunca tekrar görüşürüz. Arkadaşlar az önce dışarı baktım. Creeper, örümcek hepsi var. Zombiye kadar hepsi var ya. Yok yok.
Creeper, zombi, mağara örümceği, iskelet var mı? Büyük ihtimalle o da vardır. Tam göremedim. Creeper'ı görünce zaten diğerleri neyse. Kolay ölür de Creeper evi patlatır. Ya dur ya, şuradan bir delik açalım. Ha. Siz de görün isterseniz de. Görüyor musunuz? Bilmiyorum. Ben bile zor gördüm. Ha, zombi. Çok çok heyecanlı ya. Bu hayatta kalma serilerinin devamını istiyorsanız eğer biz yorum at, e, yorum yazın. Ya evde de hiçbir şey yok ya. Ne bir televizyon, ne bir koltuk. Ben dediğim gibi sabah olunca tekrar sizi e, tekrar sizle görüşmek üzere. Sabah olunca ben kaydı devam ettireceğim. Duraklatıyorum. Evet arkadaşlar, daha sabah olmadı. Ama var ya, şu anda dışarısını gö- dışarıyı görseniz dediğim gibi creeper her şey var ya. Arkadaşlar isterseniz dışarıyı tekrar görün, şu bloğu kıralım. Az önce mağara örümceğiyle göz göze geldi. İlk kez hayatta kalma modunu oynuyorum ya. Hah, Allah'tan sabah oluyor. Mağara örümceği. Ha, gördünüz mü? Mağara örümceği. Kırmızı kırmızı bir şey var. Geliyor. Yok, gelmiyor. İskelet vardı. Creeper var. Şimdi gidiyorlar. Sabah olduğu için. Bu ne ha? Öbür mağara örümceği zannettim. Bak geliyor geliyor. Uf. Anam. Var ya. Geliyor geliyor diyorum. Allah. Mağara örümcekleri çok korkunç ya. Gerçekte olsa bu ne? Bu ne deriz? Hiçbir şey yapamaz ki deriz. Bu birinci gündü.
Gitmişler mi? Umarım gitmişlerdir ya. Ne olur ne olmaz diye okumuz yanımızda. Doğru düzgün kapısı yok evimin. Duvarı delip çıkıyoruz. Evime kapı yapmam lazım benim. Acilen. Arkadaşlar. İnşallah mağara örümceği orada. Allah belanı versin seni. Lan git buraya. Lan, lan mağara örümceğinin olduğu çukura düştüm. Allah'ım. Allah'ım yarabbim. Allah'ım yarabbim. Oh. Mağara örümceğinin olduğu çukura düştüm ya. Ya sana bir şey yapmayacağım. Sen niye kaçıyorsun? Gören de öldüreceğiz zanneder. Ben kay e, kaydı durdurmayalım hatta. Acaba öbür eve mi geçsem? Yok. Adı üstünde hayatta kalma. Aynen. Adı üstünde hayatta kalma oldu. Yalnız uf. Bayağı korktum ya. Bayağı korktum. Şurada benim oluşturduğum creeper'lar var. Görebilirsiniz. Şey, e, balçık mıydı neydi? Ha, evet. Evet evet. Balçıktı. O falan da var. Gidelim yanlarına. Çok riskli bir iş yapıyorum şu anda. Bakın creeper'lar. Beni görünce patlayabilirler. Balçık, sen burada ne arıyorsun? <laughs> Öldü mü? Başka bir balçık geldi. Ölünce evet öyle bal, balçık çoğalıyor. Bana bakıyor pis pis. Zaten senden hayır gelmez ki creeper. Ya patlarsın ya patlarsın. Başka seçenek yok. Ah. Ah ah.
Ah, eski evlerim. Ya, eski değildi aslında. Hayatta kalma modu <laughs> oynadığımız için eski durumuna düşüyor şimdi. O ne? Mağara örümceği mi? Yok. Mağara örümceği evi gel. Var ya üf. Çok pis yapar bizi. İnek kardeş, seni öldürmem lazım. Sen çiftliğimden mi kaçtın yoksa? İnşallah çiftliğimden kaçmamışsındır. Gel buraya. Hah. Etlerini almam lazımdı. Özür dilerim. Creeper mı? Yok. Creeper olsaydı yanıp söner zaten, şey yani patlatması için yanıp sönerdi. Bak şuralarda creeper var. Üf, çok riskli bir iş yapıyorum ya. Yalnız bu ne? Bu ne ya? Ha, maden arabası, tamam. Anladım. Maden arabası. Şu eve bir çıksam mı? Yatak falan vardı. Bari onu falan mı alsam ya? Yani bir dakika, yatak yapmak için ne gerekti ki şimdi? Abicim ya hiç bir şey yok ya. Bence eve çıkayım sadece ya... Yok, orada yatak yoktu. Şu öbür şatoda vardı. Bari oradan bir yatak falan alayım ya. Yoksa sabah olmayacak. Yatak alalım da bari. Yatalım uyuyalım. Evimin de hemen yanında şato. Ama ya buradan nasıl geçeceğim ben abicim ya? Üf. Şimdi suya atlasak hem canımız gider hem boğulmuş çıkabilir. Aa, inekler burada ne geziyorsunuz ya? Bakın biraz canım gitti bile. Mağaralar falan var burada. O yüzden örümcek de olur. İnekler çekilin. Çekilin.
Boğulmuş altta mı? Herhalde altta. Herhalde şurada var bir tane. Ya Allah dedim. Gidiyorum bakalım. Hadi çık. Oh. Oh ma. Boğulmuşa yakalanmadık. Oh be. Yakınlarda da olabilir ha. Ya boğulmuşun yeri hiç belli olmuyor. Ya şu ağaç dallarını kıralım ha. Tamam. Hmm. Ee, şuralarda yakınlarda mağara var. Örümcek falan. Da bol olur orada. Örümcek ülkesi. Ya abicim yatak bile yok ya. Yatak yok. Yatak yatak. Kendim yapacağım ama ip yok. Ya hatta aynen ya kendim ya kendim yapayım ya. Oyun bozanlık yapmış olurum. Biraz yiyelim. Ya nasıl yeniliyordu ya? Ya nasıl yiyeceğimizi unuttum. Deriyi ye. Yemeyelim deriyi. Örümcek mi o? Büyük ihtimalle. Bakalım. Yok. Ee, bakmaya gitmeyelim. Örümcek falan olur. Aha mağara. Ah. Hadi bakalım inşallah ölmeyiz. Boğulmuş falan çıkmaz inşallah. Heh, hadi hadi. Boğulmuşa görünmeden çıktım, tamam. Çok güzel. Tamam, boğulmuşa görünmedim. Kimseye kimseye görünmedim. Tamam. Çok güzel. Şurayı da atla. Yok, atlayamıyoruz. Tamam. Heh, o zaman şöyle yaparız.
Heh. Tamam. Arkadaşlar ben şuradan bir çıkayım, o yüzden videoyu biraz duraklatıyorum. Evet arkadaşlar. Evime geldim, çıktım. Evime geldim. Arkadaşlar yola zombiyle karşılaştım. Az daha vuruyordu. Herhalde bir kez falan da vurdu. Son anda şu duvarı üstüne ördüm. Lan anam. Öldürecek. Öldürecek bu beni. Uf. Bir an önce sabah olmalı. Evet arkadaşlar, bu bölüm bu kadar oldu. Ee, videoyu beğen, dediğim gibi videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, abone ol butonunun yanında çıkan zil butonuna tıklayarak bildirimleri açmayı ve videoma yorum videoma yorum e, atıp e, video bütün videolarımı beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz. Bir dahaki bölümde görüşürüz. Bay bay.